Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Miss Baby, sekiz yaşındayım. LOL Bebekler Dünyası'nın güzellik yarışmasında Center Stage ile birlikte finale kaldık ve ben birinci seçildim. Center Stage de ikinci oldu yani. He, siz daha Center Stage'i tanımıyor musunuz? Bir sonraki videoda o var galiba. Evet evet, bir sonraki videoda Center Stage varmış. O zaman onun videosunu da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videomuz oymuş. Şimdi ben kendimi tanıtayım. Evet, dediğim gibi Miss Baby seçildim. Yani LOL Bebekler Dünyası'nın en güzel bebeği seçildim. Çünkü çok farklı bir tarzım var. Çok koyu tenliyim, saçlarım kahverengi ve gözlerim masmavi. Elbisem masmavi. Hemen saçımı göstermek istiyorum size. Saçım çok değişik. Evet, saçım çok güzel. E taş da bana çok yakıştı. Ben ne yaparım? Ben de kusarım. Yani ağzımdan su çıkartırım. Onun dışında çok fazla kitap okumayı sevmem. Teacher's Pet o yüzden bana gıcık oluyor. Çünkü okumayı sevmiyorum ve bana çok okumayı sevdirmeye çalıştı ama ben bir türlü sevemedim. Ben daha çok böyle makyaj yapmak, alışverişe çıkmak, yani güzelliğimi korumayı severim. En sevdiğim makyaj malzemesi rujdur. Bakın bugün de dudaklarımda pembe bir rujum var. Rujları çok severim. Ee, beni ilerleyen videolarda sık sık alışveriş yaparken, e, makyaj yaparken görebilirsiniz. Gerçekten çok seviyorum. Ay tacım kaymış. Tacımı düzelteyim bir. Güzelliğe çok önem veririm dediğim gibi. Ama o bu aralar bana biraz gıcık oluyor galiba. Çünkü birinci ben oldum. Ama isteyerek mi oldum? Olsun, ben Center Stage'i yine de çok seviyorum. En iyi sevdiğim arkadaşım o. Siz beni seviyor musunuz? Hadi yorumlara yazın ve videomuzu beğenin. İçinde benim de bulunduğum ilerleyen videoları kaçırmamak için, maceralarımızı, evcilik videolarımızı kaçırmamak için lütfen kanala abone olun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.